Bodrum Sanat Fuarı'nın açılışı Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Bodrum Belediyesi ve Demos Fuarcılık İşbirliği ile düzenlenen Bodrum Art Fair, B A F Sanat Fuarı açılışı Herodot Kültür Merkezi'nde yapıldı. Sanat fuarında yer alan kırk galeride beş yüz sanatçının eseri altı gün boyunca Bodrumlu sanatseverlerle buluşacak. Herodot Kültür Merkezi'nde önceki akşam gerçekleştirilen çok sayıda sanatçı ve sanatseverin katıldığı fuarın açılışında konuşan Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları söyledi.
Uzun bir yolculuktu. Geçtiğimiz yıl ilkini yaptığımız Bodrum Sanat Fuarı'nın bu yıl ikincisini yapıyoruz. Bu yüzden buradayız. Büyük bir mutluluk bu kürsüde bugün bu konuşmayı yapabilmek. Çünkü sanat insanın doğasında olan bir şeydir. Biliyorsunuz bazı insanlar sanat ve sanatçıyı pek sevmezler. Sanata, sanatçıya düşmandır. Ama biz onların saltanatını da çok yakında yıkacağız. Sanatı ve sanatçıyı yeniden, yeniden başımızın üstündeki yerine yerleştirmiş olacağız. Sanat, sanatçı ve sanat muhaliftir her zaman. Biz de o yüzden hep sanatı ve sanatçı, sanatçıyı çok önemsiyoruz. Çünkü daha iyi bir yaşam için, demokrasi için, barış için, uygarlık için, atamızın bize gösterdiği çağdaş yol için sanat ve sanatçı her zaman gereklidir. Bodrum'da da çok önemli bir yer tutar sanat. Sadece bugün değil, biraz önce Zeynep'in de bahsettiği gibi Bodrum'un varoluşundan itibaren sanata ve sanatçıya her zaman çok büyük bir yer ayrılmıştır. Bizlerin de yakın tarihte görebildiği, öğrenebildiği kadarıyla bin dokuz yüz altmışlarda Bodrum'un tanınmasıyla beraber çok önemli sanat insanları Bodrum'a gelmiş, yerleşmiş, burada üretmiştir ve onların eserlerini de her gün görüyoruz, soluyoruz.
Fuar alanında heykelden resme, seramikten fotoğraf sergilerine kadar birçok eserin yanı sıra sanatçı Olga Belkan'ın deniz altında resim tekniğini kullanarak yaptığı eserler beğeni topladı. Ayrıca alanda Bodrum Belediyesi de Bodrum Art Project adında sanat bölümüyle yerini aldı. Herodot Kültür Merkezi fuaye alanındaki Bodrum Sanat Fuarı yirmi dokuz Haziran üç Temmuz günlerinde on altı yirmi iki otuz saatleri arasında ziyaret edilebilir.